Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Gıybet Kazanı'nın ilk konusu Ava Yaman'ın abi linci. Taşacak bu denizin genç oyuncusu Ava Yaman röportaj verirken dizide partnerini oynayan Burak Yörük için Burak abi demiş. Bu yüzden de sosyal medyada kızı linçlemişler. Yani Nilperi Şahinkaya gelsin de aptal linç görsün. Arkadaşlar bunlar dizide partner. Ayrıca bu linç haberinden sonra Ava'ya baktım, kız iki bin altılıymış, Burak Yörük doksan beşli, yani aralarında on bir yaş var. Bunlar gerçekten de abi kardeş olacak yaşta. Ne desin kız, Burak mı desin? Valla Burak demiş olsa bile yemin ederim ona bile kulp bulup da laf eden olurdu. Ya işte senden kaç yaş büyük bu da amma saygısızmış, on bir yaş büyük adama abi diyor falan diyen bulunurdu mutlaka. Bence burada sıkıntı Ava'nın kalkıp da kendisinden on bir yaş büyük olan birisine abi demesi değil. Asıl sıkıntı aralarında bu kadar yaş farkı olan ikilinin partner seçilmesi. Dizilerdeki bu yaş farkıyla alakalı bir video hazırlamak istiyorum. Çünkü artık günümüzde bunun suyu çıkmış durumda. Hadi tamam eskiden de vardı da arkadaşlar o konuyla falan da alakalı oluyordu bir yerde. E ama burada resmen bir şey çıkmış artık. Bunlar gene abi kardeş gibi duruyor. Baba kız gibi durup da partner olanlar var. Ava Yaman'ın tam olarak neden olduğunu anlamadığım bu saçma linçlenme durumu haberlerinden geçiyoruz Asena Keskinci'nin Yasmin'ine. Şimdi arkadaşlar galiba RTÜK bu dijital platform işine bir soruşturma başlatmış. En son duyduğum dizinin yayından kalktığıydı. İşte Evrim Akın iddialarını bu yüzden dile getirdiği, reklam yaptığı iddialarını falan gördüm. Evrim Akın'ın videosunun altına mı ne yok işte reklam yaptı, biz sizi çok seviyoruz, yok seni neden işte kurban seçtiği şimdi ortaya çıktı tarzında böyle yorumlar vardı. Evrim Hanım'ın da kendini haklı bulan bu yorumlara cevabı gecikmedi tabii ki. Ya Allah aşkına belki işin içinde olmayan kişiler bilmez ama Evrim Hanım kaç yıldır bu sektörde olan birisi olarak ifşayla P R yapılmayacağını çok iyi bilir. Bu konuda zaten bir video yapmıştım. O yüzden de uzun uzun konuşmayacağım. Sadece dizi film sektöründe ifşayla reklam falan yapılmayacağını bilin demek istiyorum. İş adamı ya da futbolcu sevgilinle bir mekana gidip de oranın çıkışına da gazeteci çağırıp ondan sonra da dümenden yakalanmış gibi yapmaya benzemez bu işler arkadaşlar. Dizisi çıkmadan evvel sevgili yaptı da onu paylaşmadı bu kız. Bakın arkadaşlar, sektörde var ya abuk sabuk kaprisleri, ego tatmini için böyle set işçilerinin burnundan getiren bir yığın kaprisli oyuncuya bile tahammül vardır. Ama Asena gibi kalkıp da o bana şunu yaptı diyen ifşacıya tahammül kesinlikle yoktur. O setten hepimiz ekmek yiyoruz mantığıyla olaylara bakıldığı için yapılan bir ifşanın diziyi olumsuz etkileyeceğini, belki de ifşacı yüzünden dizinin final yapacağını, yani ekmek paralarının elinden gideceğini falan düşünür o insanlar. O yüzden de ifşa yapana iyi gözle bakılmaz. Yani sektörün gözünde Asena ifşa yaparak iyi bir şey falan yapmadı. Belki de kız kariyerinin içine etti şu anda.
Bahar Şahin de ifşa yaptı. Ne oldu arkadaşlar? Şu anda Bahar'ın yaptığını bildiğiniz bir iş var mı? Bahar da o ifşayı niye yaptığını açıklamıştı. Sen ve senin yardakçıların arkamdan konuşuyormuş dediği bir video çekmişti. O videodaki iddiaya göre bir iş için Bahar düşünülüyormuş. Ama Mine ve çevresindekiler Bahar'la alakalı olumsuz söylemde bulunmuşlar. Bu söylemler de Bahar'ın kulağına gitmiş. Kız da o meşhur ifşayı bu yüzden yapmış. Asena da büyük ihtimal babası ve Evrim Akın'ın Mutlu Mesut yılbaşı çamı süslediğini görünce sinirlenip o ifşayı ondan yapmış. Yani ifşayı dizinin reklamı için yaptığını falan düşünmüyorum. Zaten bu kız kaç yıldır çocuk oyuncu olarak bile sektörde az çok sektörü biliyordur. P R yapılmaz ifşayla arkadaşlar. Ya arkadaşlar yıllar önce Münevver Karabulut'un öldürülmesi vakası vardı. O zaman bu olay o kadar gündem olmuştu ki her gün haberlerde bu olay vardı. Rahat böyle bir yıl boyunca ülkenin tek haber konusu buydu neredeyse. Sonra bunun katili teslim oldu. Yargılaması yapıldı. Yine o da gündem oldu. Ne zaman böyle bir kadın öldürülse haberlerde hep Münevver hatırlandı, anıldı. Ondan sonra en son iki bin on dört gibi Cem Garipoğlu'nun Silivri'de yaşamına son verdiği haberleri çıktı. Yani son verdi yaşamına. O narsist elemanın Münevver'e söyleyip de doğru çıkan tek sözü Türkiye bizi konuşacak lafıymış herhalde. O gün bugündür bu olayda Cem'de, Münevver'de hep belli aralıklarla gündeme gelir. Herifin kuzeni kalkar sanki gün kalmamış gibi Münevver'in ölüm yıl dönümünde avizeden bikinili kadın sallandırmalı nişan yapar. Bir fotoğraf ortaya çıkar sosyal medyada bu fotoğraftaki Cem ölmedi kaçırıldı iddiaları günlerce sürer. Tam geçti dersin kuzenin magazine düşer, dandik bir magazin haberinde bile bu olaydan bahsedilir. Sonra tam bu olay böyle gündemden düştü derken bu sefer de ailenin Münevver'in öldürüldüğü odada bulunan, hatta kızın kırmızı sıvısının bile sıçradığı koltukta mutlu aile pozu verdiği fotoğraflar ortaya çıkar. Ünlü bir kadın oyuncuyla Cem'in kız kardeşinin fotoğrafları ortaya çıkar. Yine bu olay gündem olur. Yani arkadaşlar ben bildim bileli bu olay yılda bir defa sosyal medyada hortlar. Basın da elinde tuzlukla konunun bir milyon kere üstüne gider. Avukat Rezan Bey çıkar konuyla alakalı iki yüz elli defa açıklama yapar. Gariboğlu ailesi de bir şekilde gündeme gelir. En sonda Fatih Altaylı çıkar ve Cem Garipoğlu'na puh sülalesi bozuk herif gibisinden laflar hazırlar. Sonra da bu olay bir sonraki sene hortlamak üzere kapanır. Ama özellikle de Cem Garipoğlu'nun mezarı açıldıktan sonra normal şartlarda senede bir defa ya da üç dört yılda bir gündeme gelen bu olay sürekli gündem olmaya başladı. Daha bu yaz kuzeni Bodrum'da tekne partisi mi ne yapmış? O tekne partisinde bir takım uygunsuz, e, şeyler olmuş. O haber olmuştu. Daha onun yankıları sürerken bu sefer de kuzeninin çok gizli doğum günü partisi basına yansımıştı. Mübarek nasıl bir gizlilikse haberi yapan gazeteci de bizzat davetliler arasındaymış herhalde. Doğum gününe on beş milyon harcandığı detayına kadar kalkmış gazeteye yazmış. Yıllardır bu olayın belli aralıklarla gündeme gelmesine ben alışmıştım da En son ikide bir bu olaylar gündeme gelip durunca ne oluyor be, bu dirildi mi? Niye sürekli bu çocuğun haberleri, bunun ailesi gündem olup duruyor, magazine düşüyor falan demiştim ki şak, Netflix Münevver Karabulut belgeseli yapıyor haberleri gündeme düştü. Hah, İşte bunun kuzeniyle alakalı ikide bir gündem olan haberlerin bu belgeselin P R'ı olduğuna inanırım ama Asena'nın kalkıp da Evrim Akın hakkındaki o iddialarının dizisinin P R'ı olduğuna kesinlikle inanmam. Evet arkadaşlar, Asena ile alakalı bu P R iddialarından geçiyoruz şimdi daha civcivli bir konuya. Malum Hande Erçel ile Hakan Sabancı'nın ilişkisi geçtiğimiz aylarda bitmişti. Arkadaşlar üç yıllık ilişki bitti ama bunun draması daha bitmedi. İkilinin ayrılığı için evlilik ısrarı, Arzu Hanım'ın Hande'yi istememesi gibi iddialar ortaya atıldı. Ama en son ayrılık sebebi için Hande'nin güven problemi dendi. Yani Hande'nin güven problemi yeni mi başlamış? Şöyle bir Hakan'ın ilişki geçmişine baksa aslında pek güven veren bir erkek profili olmadığı anlaşılırdı. Neyse arkadaşlar, ayrılık sonrası önce Hande ardından da Hakan resimlerini sosyal medya hesaplarından kaldırmıştı. Ayrılığın ardından Hande işine yönelirken Hakan da eski hayatına dönüş yaptı. Hande'nin ayrılık sonrası kendini işine verse de üzgün olduğu, Hakan'ın ise arkadaşlarıyla tatile gidip party hard hayatına devam ettiği magazin kulislerinde konuşuluyordu. Hatta Hakan'ın bir düğünden Şeyma Subaşı ile ayrıldığı iddia edilmişti. Tabi bu iddialar üzerine Hande fanları Arzu Hanım'ın kulağını çınlatmıştı. Hande'yi beğenmemiştin, al sana Şeyma gibisinden, ama arkadaşlar daha önceki videomda da anlatmıştım, Şeyma ile de olmaz. Şeyma ile aslında daha önce Dila Tarkan'ın olması lazım. Yunanistan'daki düğünde tanışıp bir iki defa görüştüklerine dair haberler basına yansımıştı da Arzu Hanım'ın bu haberlerin hemen arkasından Hakan'ın kredi kartlarını iptal ettirdiğine dair haberler magazin gündeminde bomba gibi düşmüştü. İşte en son Hakan Sabancı'nın Naz Şahin'le beraber olduğu iddia edilmiş. Hatta ikilinin böyle bir ortamda çekilmiş fotoğrafları falan magazine düşmüştü. Ama Naz Şahin bu iddiaları yalanlayıp Hakan'la aynı arkadaş grubunda olduklarını söylemişti. Hatta Hakan Sabancı da aynı partide eğlenen başka bir mankeni takibe almıştı. Yani pek sevgilisi olan bir erkeğin yapacağı hareketleri yapmıyordu Hakan da. Sonra Naz ve Hakan bu sefer de bir alışveriş merkezinde mi ne görüntülenmiş. Hatta bu ikinci yakalanma haberlerinden sonra Naz'ın eski sevgilisi D J Mahmut Orhan Hakan'ı takipten çıkmış. Neyse işte Naz'la Hakan arasında bir ilişki var mı yok mu? Bu durum muallakta kalmışken Hande ve Hakan'ın takipleşmeyi bıraktığı ortaya çıktı. Bu arada magazinde de Hande ve Hakan'ın biten ilişkisinden sonra kim kimin peşini bırakmıyor kargaşası çıkmıştı. Bir taraf Hande'nin Hakan'ın takıntı yaptığını, barışmak istediğini, hatta belki karşılaşırız umuduyla sürekli Hakan'ın gittiği mekanlara gittiğini iddia ederken bir tarafta Hakan'ın Hande ile tekrar görüşmek istediğini ama bu görüşmelerin gizli kalmasını istediğini iddia etmişti. Arkadaşlar galiba bu durum iddiada bulunan magazincilerin Hande ve Hakan'a yakınlığıyla alakalı. Çünkü Ömer Aydın'ın başını çektiği bir grup Hande'nin Hakan'ın peşini bırakmadığını, hatta yeni bir İlişkiye başlamasına rağmen durdur beni diye böyle imalı storyler paylaşarak Hakan'a mesaj gönderdiğini iddia ediyor. Videolarından anladığım kadarıyla Ömer'e Hakan'ın çevresinden iddialar geliyor. Yağmur Çevik'in başını çektiği gruba bakarsak da ilişkiyi bitiren Hande. Hatta magazinde şöyle bir iddia ortaya atılmıştı arkadaşlar. Hande yeni bir ilişkiye başladığı için Hakan Hande'yi engellemiş. Ama Yağmur Çevik bu iddianın doğru olmadığını, Hande'nin Arzu Hanım'ı engellediğini, Hakan'ın da bunu öğrenince Hande'yi engellediğini iddia etti. Videolarından anladığım kadarıyla Yağmur da Hande'ye yakın olan taraf olduğu için o da iddialarını büyük ihtimalle Hande'nin arkadaş çevresi ya da ablası Gamze'ye dayandırıyor. İşte arkadaşlar, Hakan Hande draması devam ederken Hande'nin yeni bir ilişkiye yelken açtığı iddiası gündeme geldi bu sefer de. Hande'nin bir aydır O G M Pictures'ın yayıncısı Onur Güvenatam'la beraber olduğu iddiası ortaya atıldı. Gerçi Hande en son doğum gününde gazetecilere çok yalnız olduğunu filan söylüyordu. Eğitim için Londra'da olan ve reklam çekim için ülkeye dönen Hande, havalimanında her zamanki gibi basın mensupları tarafından karşılandı. Güzel oyuncuya bir aydır Onur Güvenatam'la ilişki yaşadığı iddiaları sorulunca Hande yalanlamadı. Ama ilişkilerinin, daha doğrusu tam ilişki de denemez, birbirlerini tanıma aşamasının daha çok yeni olduğunu söyledi. Hatta gazetecilere de tanımayayım mı ben kimseyi diye sitem etti. Neyse, her şey kısmet de Hande'nin Nun Sultan'dan Durdur Beni adlı şarkıyı paylaşması yine Hakan'a mesaj gönderiyor iddialarının gündeme gelmesine neden oldu. Yani bir oyuncu olarak yapımcıyı da ekse nispet yapmak için kullanacak kadar akılsız değildir herhalde. Videoyu kapatırken çok konuşulan Mehmet Akif Ersoy ve medya dünyasında yapılan yasaklı madde operasyonundan da şöyle hafif bir konuşmak istiyorum. Şimdi bu olayda ilk olarak iki tane spiker gözaltına alınmış. Hatta Hande Sarıoğlu da ifadesine başvurulmak üzere savcılığa çağrılmış. Tabii ilk başta Hande'nin de gözaltına alınan spikerlerden birisi olduğu söylenmişti ve Hande bunu çok sert bir dille yalanlamıştı. Gözaltına alınan Meltem Macet ve Ela Rümeysa Cebeci'yi sağlık kontrolüne götürüp madde testi yapmışlar. Ondan sonra da ünlü gazeteci ve Habertürk'ün genel yayın yönetmeni Mehmet Akif Ersoy jandarmanın yaptığı bir operasyonla gözaltına alınmıştı. Suçlamalar yasaklı madde temini, yasaklı madde kullanımına zemin hazırlamak, yasaklı madde temin ettiği kadınları da kendi çıkarları amaçlı kullanmak şeklindeydi ve örgüt kurmak suçundan da tutuklanmıştı. Mehmet Akif Ersoy hakkında spiker Nur Köşker ve Tuğçe Acar'ın gerçekten korkunç iddiaları vardı. Ama bu iki hanımın iddiası ismi verilmeyen bir spikerin bahsettiği böyle grup, madde kullanımı yok Mehmet Akif Ersoy'un aynalı yatak odası kadar bile gündem olmadı.
İşte bu yüzden de bu konuyla alakalı böyle kapsamlı bir video hazırlamak istiyorum. Gazeteci Cem Küçük, Mehmet Akif Ersoy'un sosyal medya ünlüsü Sercan Yaşar'ın verdiği ifade doğrultusunda tutuklandığını iddia ederken AK Parti eski milletvekilliği de yapan gazeteci Şamil Tayyarsa ifadelerde Mehmet Akif Ersoy'dan daha tanınan, daha ünlü ve daha göz önünde bir ismin daha adının geçtiğini söyledi. Bu arada spiker Ela Rümeysa Cebeci de gazeteci İsmail Saymaz'a bir mesaj atmış ve hayatında hiç madde kullanmadığını, telefonunda da Mehmet Akif Ersoy'la bir fotoğrafının falan bulunmadığını, hatta telefonun şifresini bile kendisinin isteyerek verdiğini söylemişti. Ama o ve Mehmet Akif'in yasaklı madde testi pozitif çıkmış. En son Ela Rümeysa'nın da savcılığa ifade için çağırıp tutuklandığı haber oldu. Hatta Ela Rümeysa'nın ifade için savcılığa yeşil bir bluzla gelip daha sonra savcıyla görüşmeden evvel tuvalete girip kahverengi dekolte bir gömlek giymesi de çok konuşulmuştu. Tam ben çekime oturuyordum. Bu sefer de Sercan Yaşar'ın galiba etkin pişmanlıktan yararlanıp itirafçı oldu ve serbest kaldığı haberleri gündeme düştü. En kısa şekilde yapılan bu yasaklı madde operasyonunu bu şekilde özetleyebilirim. Fakat yeni isimlerin de gözaltına alınacağına dair iddialar var. Bakalım gündemin takipçisi olacağız diyerek Gıybet Kazanı'nın bu haftaki bölümünü kapatıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.